Evet. Bisiklet yolundan gidiyoruz. Burası Belçika'nın Maasmechelen bölgesi. Evet. Sağdaki soldaki evleri görüyorsunuz. Yaşam, insanların yaşadığı evlere çok farklı farklı evler bulunmakta. <clears throat> Köy gibi düşünün, köy. Köy değil yani, gelişmekte olan bir köy gerçi de. Bunlar için daha detaylı video lazım. Bu zorunlu bisiklet yolu. Şu anki gittiğim yer. Evet, şu yeşilliğe bakın arkadaşlar. Yeşillik. Otobüs de mübarek bizi ezecek gibi geliyor.
Burası yeşillik, burası kurumuş bir tarla. Üstte otoban. Hollanda yoluna giden, Hollanda sınırına giden otoban. Burası Hollanda sınırına gidiyor arkadaşlar. Şöyle. Hollanda sınırı zaten yakın, buradan bir ee, on dakika sürmüyor. beş dakika bile değil yani. Hollanda üzerinden de on dakika sonra, on beş dakika sonra da Almanya'ya giriş yapılıyor. <clears throat> Canım sıkıldı, öyle bir bisiklet turu yapayım dedim. Bir arkadaşım yanına gittim. Oradan eve doğru gidiyorum. Öyle paylaşmak istedim sadece. Herhangi bir amacı yok. Evleri göstereyim size. Bulunduğum mühitteki. Şöyle. Evler bu şekilde. Genel olarak bu bölgedeki e, evlerin hepsi bu şekilde. Hiç belediye izin vermiyor. Hatta devlet izin vermiyor. Yani çok katlı böyle beş on katlı daireler yapılmasına izin vermiyor. Bu bulunduğum mühitin standartı en fazla üç kat, üç katı geçmiyor. Çok nadir bölgelerde var. Çok nadir bölgelerde var. Ee, mesela Genk diye bir bölge var. Orada var. Buranın da bazı bölgelerinde var ama şu, nasıl izah edeyim?
Nasıl izah etsem? Yani sentrum, merkezi bölgelerde bina yapıları var. İç kısımlarda pek yok. Evet. Otobüs yanımdan geçti. Tabii normal olarak. Çok hızlı geçti ya. Evet, gençler de bisiklet sürüyor. Satılıkmış bina. Şimdi ben bisiklet yoluna gireceğim. Kesinlikle gördüğünüz gibi trafik duruyor. Bana olan saygılarından dermişim. Tabii ki buraya işaret vermem lazım. Sağa doğru gideceğim diye. Şöyle bir işaret vereyim. İşareti verdim. Adam anladı. Bisiklet sürerken trafikte her zaman ee, ilk siz geliyorsunuz. Yani size her zaman öncelik verilmesi gerekiyor. Bisikleti sürerken. Bisikletli her zaman öncelik, yol hakkı. Tabii ki bazı noktalarda değil. Mesela şu anki noktada ben de kırmızı şeridi görüyorsunuz. Şu anki noktada ben de. Aha, benim de var ya, hiç sevmiyorum. Komşum mu lan bu? Yok da değil. Köpekleri geziyorlar. Köpekler de böyle işte. Bana havlayabilir. Alo. Köpek bana doğru geliyordu da çözemedim. Saldırmadı gerçi. Arkadaşlar ne diyeceğimi de bilmiyorum yani. Öyle paylaşmak istedim sadece bulunduğum muhiti. Şöyle evleri falan. Biraz kamera titriyor olabilir. Hem bisiklet sürüyorum hem elimde telefonla çekim yapmaya çalışıyorum. Şu şekilde. Hep sağ tarafı göstereyim. Biraz da sol tarafı gösterelim. Herkesin önünde bir iki tane arabası var yani. Şöyle. Burada da üç dört tane var.
Biraz sallantılı çıkabilir video, kusura bakmayın. Şöyle bir göstereyim. Ev çok güzel. Hoş bir yapısı var. Bu evin de çok güzel yapısı varmış şöyle. Ağaçlar falan. Ben pek videoyu da görmüyorum da. Heh. Şöyle yaparsam geniş çaplı bir şekilde tutayım. Burası Belçika'nın Maasmechelen bölgesi. Şu anda Maasmechelen'dayız. Şu ana cadde üzerindeyim. Birazdan <clears throat> daha içerilere gireceğiz. Pek değişiklik yok zaten de. Şöyle. Binaların yapıları çok güzel. Hoşuma gidiyor. Bilmiyorum sizler ne düşünüyorsunuz da. Her evin önünde bir bahçe var. Tabii olmayan da var. Ama genel olarak var. Burada bisiklet Hollanda'daki gibi çok yoğun değil ama yani var yani. Burada da bisiklet kullanan gençler çok. Mesela bakın arkadaşlar. Kırmızı şeritten geçeceğim. Mesela bekliyor araçlar. Görüyorsunuz. Bisikletli her zaman bekliyor. Önünde duruyordu. Önündekini bekliyor. Yani saygı yüksek. Çünkü vursa ee, çok büyük cezası var.
Yani yüksek meblağlardan başlıyor şey olarak, sigortası vesaire. Hele bir de sakat kalma ihtimali olduğu zaman olduğu zaman şey ee, yani ömür boyu bakmakla yükümlü oluyorsun. Öyle söyleyeyim. Mesela bir araba bir bisikletliye vurduğu zaman ömür boyu bakmakla yükümlü oluyorsun. <clears throat> Evet. Pek de konuşacağımı da bilmiyorum aslında. Şimdi videoyu da öylesine açtım. Yani bir konu yok. Sadece konu öyle bir video yapmak istedim bu şekilde. Buradaki yapıları göstermek amaçlı. Ama eğer ki izlenme olursa daha sonra çekeceğim. Mesela bu bayan veya erkek bilmiyoruz. Hair Trends Dani yazıyor. Evinde kuaförlük hizmeti veriyor. Evinde, kendi evinde. Tabii ki şirket olarak yapıyor bunu büyük ihtimal. Evinde kendi markası var, kendi şeyi var. Yani öyle kafasına göre yapmıyordur büyük ihtimal. Bunu da çözemedim. Çözemedim. Büyük ihtimal şu evler yeni yapılmış. Ya da bir, yok yeni yapılmamış ama herhalde bir dekor mu yapılıyor, ne yapılıyorsa. Şöyle. Şu ilerisi orman. Yol boyu komple orman. Belki on kilometre, on beş kilometre boyunca bir ormanlık alan. Ama tabii öyle gitmeyeceğiz biz. O tarafa doğru değil. De bu tarafa doğru gideceğiz. Şöyle bir işaret edeyim. Evet. İşaret vermezsem çünkü beni bekleyecek olacaklar şeyde. Ee, trafikte bekleyecek adam, stop edip yani durduracak araba, evini bekleyecek, geçmemi bekleyecek. O yüzden işaret veriyorum ki ben sağa doğru gidiyorum, sen geçiş yapabilirsin diye adama işaret veri veriyorum. Vermeyebilirim ama saygısızlık olur, o yüzden verdim. Yani.
Evet, yavaş yavaş benim ikamet ettiğim yere doğru gidiyorum. Arabaların çoğu lüks zaten ya. Eğer gözünüze takılan oluyorsa. Arabalar genel olarak bu bölgede çok lüks çünkü burası hep emekli bölgesi. Yani yeni yerleşim bölgesi. Sınıra da çok yakın. Görmediğim arabaları gördüm desem yeridir yani burada ben altı senedir. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar böyle. Evet, geçiyorlar. Ben şöyle şöyle gireyim ya. Şu şekilde sağ yapalım. Kolum ağrıdı. Şöyle sokak arabalarını göstereyim. Gençler orada oturuyor. Burası kilise zaten. Karşıda görüyor musunuz bilmiyorum. Şurası bildiğiniz Ümit'in kilisesi. Ondan sonra gençler orada oturuyorlar böyle. Sohbet, muhabbet, makara kukara. Bak şuradanmış. Öyle işte. Ya. Onlar da bana bakıyor ne yapıyor diye bana. Nasıl? Böyle bir... Şurası kilise. Ufak bir kilise. Şurada eczane var. Vesaire vesaire işte. <clears throat> Evet. Ben evime geldim yavaşça arkadaşlar. Burası da benim oturduğum sokak. Şöyle bir tur atalım. Ben bu tarafta oturuyorum. Şöyle.
Yolda yamuk bisiklet tekerle sürüyorum. Evet. Burası benim oturduğum sokak. Bir yukarı gideceğim sizin için, bir de aşağı doğru gideceğim. Şöyle. G T A Vice City'nin bazı <laughs> bölgelerindeki evlere benziyor. Öyle hep aklıma geliyor ama o şekilde düşünüyorum. Evet. Tekeri patlamış arabanın. Kapısının. Yolun sonu. Şimdilik ben tekrardan buradan eve gideceğim. Sizin için öyle geçmek istedim öyle. Evet. Güzel değil mi? Benim hoşuma gidiyor. Burası, bu çiçekler böyle ilkbaharda böyle bir açıyor. Beyazdan pembeye böyle, sonradan tamamen pembeleşiyor. Ve bu sokak olduğu gibi böyle çiçek e, enteresan oluyor. Eğer olursa ki onda videosunu atacağım yani. Gerçekten çok güzel bir sokak oluyor. Çiçekler, ağaçların hepsi açıyor böyle, pembe çiçek açıyor. Boydan boya böyle pembe çiçeğin içine gidip geliyorsun. Az önce geldiğim yol. Şarjım mı bitiyor acaba? Evet, şarjım bitiyor. Tam da zamanına denk geldi. Şeyi bitireceğim. Evet. Burası Kindergarten gibi bir şey. Çocukları. Evet. Burası da böyle. Burası da benim oturduğum yer arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.